Sizinle nasıl nasıl takımımızı daha da iyi yapacağınızı göstereceğiz.
Zorundayım. Umarım
Şimdi takımımızı iyi yapmak için neye ihtiyacınız var?
yarışmamızı unutma.
Paketlere. Ve bu paketleri parayla satın almak istemiyorsanız yapacağınız şey, şey live bugün yazıyor.
Kola şişesi.
Live bugün. Orada giriyorsunuz ve takımlarla maç yapıyorsunuz. Maç yaptığınız zaman o maçı kazanırsanız size onlardan veriliyor. Ödül neyse o veriliyor. Şimdi ben bunu oynayacağım. Bakın şimdi. Burada bir tane sayı atarsan hemen bitirebilirsin maçı ve takımına iyi bir adam katmış olursun. Yani bazen kötü adam da çıkıyor da bazen iyi adam da çıkanı var. Atıyorlar. Bak olmadı. Ama bu adam attı. Ondan sonra şimdi biz yine oynuyoruz. Arkadaşlar eğer şöyle atamıyorsanız
Oldu. Neden
arkadaşlar şimdi topu almaya çalışın. Topu almaya çalışın. Zıplayın. Aha şu anda topu kaptık. Bundan sonra tek yapacağımız şey koşup smacı basıp bak bir tane üçlük atacakmışık. Üçlük atarsak bir tane kazanmış oluruz. O yüzden de üçlük atmayı beklememiz lazım. Gördüğünüz gibi üçlük atmak için üçlü en iyi olan adamı alın. Üçlük attım ve maç bitti. Arkadaşlar şimdi paketi açıyorum. Paketi açıyorum. Açıl be.